Bugün portak e, portakallı dondurma yapacağız. Çok basit. Malzemeler e, böyle dokuz tane portakal var. iki tane de birisi büyük birisi küçük por- e, limonumuz var. Limon, e, sonra şekerimiz var. E, su var. Sular var. Suları sonra gösteririz. Şimdi bunları keselim. Da, direkt başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunların dörtlüğünü de kestik. Böyle küçük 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 dört tane. Ee, şimdi bunlardan şöyle göstereyim. Beş tanesi kaldı. Bunların şimdi suyunu sıkacağız. Suyunu sıktıktan sonra İsterseniz böyle var. Böyle olanlar da var ama böyle makineden daha kolay oluyor. Bu birazcık zor, güç istiyor. Onun dolayı bunu hadi yapmaya geçelim. Böyle basıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunları böyle kestik. Ee, bu portakal suyunu da sıktık. E, limon da var içinde. Bunu böyle bastık. Buna dökünce. <laughs> Şimdi buradan şekerimiz var. Ee, iki bardak, iki bardak, iki su bardağı. Bunu böyle döktük. Evet arkadaşlar, şimdi bunları böyle aldık. Ee, bunun cıvıkını çıkartacak kadar böyle yoğuracağız, yoğuracağız. Böyle e, şekeri de böyle şey olacak. E, ne denir ona? Eriyecek. Böyle hiç pürüzsüz bir şey olacak. Kıvam alacak. Bunları böyle sert sert suyunu çıkartacağız. Kabuğunun da böyle aromasını alacağız. Sonra bunu süzeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle, böyle güzel güzel e, yeter artık sıkma bizi de, de, de kadar böyle yaptık. Şey, arkadaşlar buradan böyle e, sekiz bardak su yapıyor. Böyle tepeleme. Hop. bir iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Arkadaşlar e, şimdi bunları e, nane de katalım dedik. Birazcık tat versin diye. Nane yaprağı. Böyle içine atıyoruz. Böyle ferahlamak için e, güzel olur herhalde, öyle düşünüyorum. Birazcık böyle bunun suyunu böyle suyunu çıkartalım. <laughs> Suyunu çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki de bunu süzeceğiz. Biraz. Evet arkadaşlar, bunları böyle süzdük. Şimdi bunları dolaba koyacağız. <laughs> Arkadaşlar dolap, dolabınızda ölçmeyi unutmayın. Yani bizimki sığmadı. Bir daha boşalttık, bunları döktük. Bu da Arkadaşlar hele şükür yapabildik. Siz, siz olun. Bunu ölçmeden yapmayın. Biz yani bir, <laughs> çok zor oldu koymak. Şimdi onları dolaba koyduk. Yani bir beş saat miydi neydi? beş saat gibi duracak dolapta. Sonra beraber görüşürüz. Sonra bir daha bunları çırpacağız. Ne görüşürüz. beş, evet arkadaşlar beş saatin sonunda beş saat oldu. Burası böyle birazcık buz tuttu. Bayağı iyi buz tuttu. Şimdi bunları böyle mikserden geçirdik. Böyle e, çok güzel oldu. Sıvı şekli yani. Birazcık katı, birazcık sıvı oldu. Biraz, buzları gitti yani. Karıştırdık. Şimdi bunları bir daha dolaba koyacağız. dört saat duracak. Arkadaşlar e, uzun bekleyişlerimizin ardından e, şimdi dondurmamızın tadına bakacağız. Tadını merak ediyoruz. Böyle. Bunu yerken e, çay kaşığıyla yiyin. Çünkü birazcık soğuk, üşüye, ağzını üşütebilirsiniz. Böyle yani tadı bayağı gördüğünüz gibi tadı güzel. Ee, siz de isterseniz yapabilirsiniz. Ee, kanal, e, videomuzu burada sonlandıralım. Tarifim de bitti. Ee, kanalımıza abone, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.